Gayb meselesinde de ne yapmamız lazımmış? Gaybi mutlak Allah-u Teala'nın Kur'an'da kendini anlattığı kadarıyla yalnız. Ancak bu kadarını bilebiliriz. Normalde mutlak gayb Allah-u Teala'nın zatıdır. Anlattığı kadarıyla ancak bilinebilir. Onun haricindeki bilinmeyen diye nitelendirdiğimiz bütün o gaybi meseleler aslında bilinebilir, gaybın içerisinde dahildir. Yani bir diğer ifadeyle konuşacak olursak sır diye aslında gençler bir şey yoktur. İnsanlara sır olan şeyler birçoklarına sır olmayabilir. Özellikle de Kur'an-ı Azimüşşan'ın dediğim gibi bu boyutlarını, bu yönlerini, bu içeriklerini gören, bilen insanlar için sır diye bir şey söz konusu değildir zaten. Çünkü Kur'an bunların hepsini anlatmış. Anlatabildim mi? Allah-u Teala'nın zatından başka daha büyük bir sır yok zaten. Kainatta sır diye bir şey yok. İnsanlara sır, kapalı bilgi diye gözüken şeyler Kur'an ayetlerinde insanların tahmin edemeyeceği hem de boyutlarla detaylı detaylı izahlar yapılmış. Ama işte o detayları, o izah kısımlarını o cümle yapılarında, o ilimlere haiz olmadıkları için göremiyor insan. Mesele sadece budur yani. Umum anlamda bu bilgilere haiz olmayanlara evet sırdır, gayiptir. Ama Kur'an'ın bu tarz boyutlarını gören insanlar için sır diye bir şey söz konusu değildir. Kur'an-ı Azimüşşan bu kadar mükemmel bir kitaptır. Yıllardır onu anlatıyoruz. Yıllardır Kur'an'ı anlatıyoruz. Kur'an'ın içeriğini Müslümanlar işin doğrusu bilmiyorlar. İyi tanımıyorlar. İnandıkları kitabı içeriğini gerçekten iyi tanımıyorlar. Bu bir gerçek. Bir bilmiş olsalar hayatta kendilerine lazım olan her türlü bakım bilgi mevcuttur. Her türlü müşkil ve soruların cevabı o kitapta vardır. Anlatabildim mi? Bunu unutmayın. Bırakın Kur'an'ın gelecekten haber vermesi, göklerdeki inceliklerden bahsetmesini, her bir insanın bakın. Özellikle de Müslümanlar için söylüyorum. Her bir insana bakan ayetler vardır. Her bir insana bakan ayet vardır. Her insan kendisinin, bak daha da ötesini söyleyeyim. İster inansınlar insanlar Kur'an'ın bu yönüne, ister inansınlar ister inanmasın. Hiç önemli değil. Ama bu bir gerçektir, bu bir vakadır, bu Kur'an'ın bir özelliğidir. Her insanın ömürleri bile Kur'an'da yazılmıştır. Kimin hangi tarihte, ne zaman öleceği, nerede öleceğine kadar yazılıdır. Kur'an bu kadar muazzam bir eser. Ben yıllardır Kur'an'ın sırlarını, hikmetlerini, özelliklerini Anlatıyorum. Bitiremedik, bitirecek gibi de değiliz zaten. Ucu bucağı yok. Kur'an muazzam bir eser. Kur'an muazzam bir kitap. Müthiş bir kitap. Yazık ki işte böyle müthiş bir kitaba sahip olan Müslümanlar inandık demelerine rağmen, inanıyoruz demelerine rağmen kitaplarını tanımıyorlar. Bizler böyle şeyler söylediğimiz zaman da ya hocam o kadar da abartmayın falan diyenler oluyor. Ya bir kere hiçbir şey olmasa bile, velev ki ben abartsam bile, dediğim şey gerçek olmasa bile, velev ki. Ya sen bir kere o kitaba inanan insan olarak tavrın senin bu olmak zorunda. Böyle inanmak zorundasın. Evet. Hem diyeceksin alemlerin Rabbi Allah'tan inmiş. Hem en büyük kitap diyeceksin. Hem en yüce kitap diyeceksin. Hem de ya gelecekten haber veriyor olamaz hocam ya diyeceksin. Bu işte taştığın inanca ters bir tutum. Bu işte senin o kitabı tanımadığını ele veriyor işte. İnancının aslında eksikliği senin yüzüne vuruluyor. Sen farkında değilsin. Kur'an-ı Kerim böyle mükemmel bir kitap. Hiçbir harfi gençler, hiçbir ayeti, hiçbir suresi, şu an gördüğünüz o mushaftaki diziliş şekilleri, bakın hiçbirisi hikmetsiz değil. Her birinin bir hikmeti vardır. Her birinin böyle ilginç ilginç hikmetleri var. Anlatabildim mi? Bizler mesela daha evvel makalelerde havassa yönelik yani vermiş olduğumuz geçmişteki makalelerde yayınladığımız makalelerin bazılarında mesela değindik. Örnek veriyorum. Kur'an-ı Kerim'de mesela 12-13 tane sure vardır. Elif Lam takısıyla başlayan. El takılarıyla yani. Elif Lam Mim, Elif Lam Ra tarzında. Toplamda 13 tanedir. Bakın bütün insanlığın, yeryüzünün, insanların yeryüzündeki serüveni başladığı günden ta ki kıyamete kadar bütün insanların yaşadığı ve yaşayacağı vakaların hepsi bu 13 tane surede anlatılmış zaten. Hangi milletler yok olmuş, hangileri yok olacak, hangilerinin yerine kimler gelecek, kimler gidecek, hepsi yazılı. Şu an mevcuttaki var olan ülkelerin yerlerine ileride hangileri gelecek? Hangi ülkelerin başına ne gibi felaketler gelecek? Hepsi yazılı. Hem de öyle görmüş olduğunuz kitabın her yerinde değil ha. 13 tane sure topu. O 13 sure insanoğlunun serüveni yeryüzünde başladığı günden beridir bütün milletlerin bir nevi kader çizelgesidir. Tecelli eder dönüşümlü olarak yeryüzünde. Anlayabildiniz mi? Dönüşümlü olarak tecelli eder.
Onun için işte tarih tekerrür eder gibi tarzda söylevler gelişmiştir. Niye birbirine benzer vakalar çok zuhur eder? Sebep ve hikmetlerin başında bu vardır. Onun için geçmişte Lutilikten helak olan kavimlerin olduğu gibi günümüzde de bakın Lutilik gibi vakalar vardır. Bunun için birbirine benzer yönleri vardır. Çünkü milletlerin, insanların genel manada yeryüzünde bir kaderi vardır. Sadece değişkenlik arz. 180 sene evvel, geçmişte burada sohbetlerde demiştik. Eski sohbetlerimizde eski olanları bilirler. 180 sene evvel, 170 sene evvelki Avrupa'nın benzeri günümüzde zuhur edecek. Orta Doğu üzerinden, Orta Doğu karışacak. Birçok vakalar patlak verecek diye sohbetler yapmıştık geçmişte. Nitekim bak o dönemler hep başladı. 180 sene evvel Avrupa bu tarz vakalar yaşadı. 180 yıl sonra bak benzeri başka bir kıtada, başka bir bölgede zuhur ediyor. Bunun gibi böyle dönüşümler söz konusu. Benzerleri hep zuhur eder. Tabi yani bu 13 tane surenin iyi kötü sır ve hikmetini gören bir insan, yeryüzündeki bu tarz dönüşümleri, insanlığın kaderini çok net bir şekilde görür. Bunların hiçbirisi sır değildir yani. Kur'an gibi bir kitabı olana sır diye bir şey yok. Yeter ki siz o kitapla gönül bağı kurun. Ondan dolayı diyoruz yani. Kur'an'ı ben ne kadar översem öveyim yine de övmüş olamam. Müthiş bir kitap gerçekten. Her bir harfi, her bir ayeti nice nice hikmet ve manalar içeriyor. Nice nice hikmet ve sırlar içeriyor. Bunlar çok önemli incelikler gençler. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan'ın Müslümanlar içeriğini zaten bir anlamış olsalar, onlarla Müslümanlar Kur'an'la gönül bağını bir kurabilmiş olsalar, ondaki o ilmi hikmetleri bir görebilmiş olsalar, zaten müthiş bir şekilde sıçrama yaşayacaklar yeryüzünde. Ama bir türlü bunu başaramadılar. Allah-u Teala Kur'an'la barıştırsın bu ümmeti Muhammed. Ne diyelim? <clears throat> Kur'an günlük insanı takip eder gençler.
Günlük, mutat günlük Kur'an'ı okuyan bir insan bir müddet sonra Kur'an tarafından takibe başlanır. Günlük hayatta yaptıklarınız, eğrilerin, doğruların cevaplarını o gün okuduğunuz o sayfalarda mutlaka görürsünüz bak. Manalarına bakmış olsanız. O zaman anlarsınız. Kur'an'ın sizi yönlendirdiğini, Kur'an'ın sizi takibe aldığını, Kur'an'ın böyle kendine özgü mucizevi yönleri vardır. Çünkü mucize bir kitaptır. Bunlarla alakalı çok şeyler anlatabilirim size. Ama kısa kesiyorum. Kısacası demek ki neymiş? Bilgi kaynakları şeytanlara, şeytani olan varlıklara, efendim dayanan kişilerin söyledikleri bilgilere itibar söz konusu değilmiş. İtibar edilmezmiş. Onlar tasdik etmek, evet küfre kapılarını aralamak demektir. Tasdik edilmezmiş. Değil mi? Ama her gelecekten, bilinmeyenden haber verenler de aynı kategoriye konmuyormuş. Burada incelikler varmış. Örneklerden olduğu anlaşılacağı üzere. Bunları birbirinden ne yapacağız? İyi ayırt edeceğiz. İkinci mesele ise bu mevzuyla alakalı yine sihir, nazar gibi meselelerdir. Akaid eserlerinde bunlar ne denmiştir? Sihir haktır, nazar haktır gibi tanımlamalar vardır. Sihir ve nazar gençler, büyü, bu tarz şeyler evet haktır. Buradaki haktaki kastımız doğrudur anlamında değil, vardır anlamında haktır. İnkar edilmez anlamında kullanılır. Daha açık ifadeyle anlatacak olursak, sihir, büyü, nazar gibi şeyler vardır. İnkarı mümkün değildir. Ama sihir ve büyü özellikle Kur'an'da ne olmuştur? Men edilmiştir. Haram kılınmıştır. Bu bir ilim. Sonuçta bir ilimdir. Zamanında Yahudilere, İsrailoğullarına verilen ilimlerden biridir bu. Ama şerli ilimlerdendir. Daha doğrusu şerre bakan yönleri çok fazladır. Ondan dolayı zaten men edilmiştir. Yani onun haram olması ilim olmadığı anlamını taşımıyor. Anlayabildiniz mi? Nazar da haktır. Göz değmesi denilen şey, halk arasında Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman göz değmesi diyorlar. Bu da haktır. Bu da inkar edilecek bir şey değildir. Bunlar vardır yani. Tesir mümkündür.
Ama sonuçta bunların hiçbirisi kendiliğinden olmaz. Hepsi Allah-u Teala'nın izniyle imtihan dairesi içerisinde zuhur eden hadiselerdir. Bir insan birine sihir yapıyorsa, misal bir insan birine sihir yapıp da tutuyorsa Allah-u Teala'nın iznine tabidir. Allah-u Teala izin verdiği için. Allah-u Teala izin vermemiş olsa, o kulu böyle bir imtihandan geçirmemiş olsa, o öbürünün yapacağı sihir öbürüne tesir etmesi mümkün değil. Anlayabildiniz mi? Yani burada kişilerin imtihanları nedir? Söz konusudur. Bu boyutlarda önemlidir. İşte birinin gözü diğerine değdi misal. Nazarı değdi. Kendiliğinden mi değiyor? Hayır. Sonuçta değdiren de değen de imtihan halinde. Anlayabildiniz mi? Bunun gibi böyle birçok kavram var. Sihrin birçok çeşit ve yöntemleri vardır gençler. Kur'an-ı Azimüşşan'daki kavramlarla alakalı bizler baktığımız zaman en geniş kavramlardan bir tanesi de Kur'an'da geçen sihir meselesi. İnsanları etkileyen her türlü şeylere kısaca biz tarif ederken sihirdir diyoruz. Anlayabildiniz mi? Sihir kategorisinde değerlendiriyoruz. Onun için çok geniş bir meseledir. Tarih boyunca sihirler, büyüler birçok çeşitli yöntemleri yapılmıştır. Birçok milletler tarafından bu tarz şeyler kullanılmıştır. Ama burada asıl ana mantık nedir? Baktığımız zaman ana mantığı bu işin şer olsun diye, kötülük olsun diye bu niyetlerle. Neyse ana mantık olarak gençler, ana mantık olarak birçok çeşitleri vardır. Tamam sihrin, ama ana mantığı nedir? Şer niyetlerle, kötülük olma kastıyla bir insanın bir insana yapacağı her türlü eylem, yöntem, kullanılan materyaller hepsi sihir kapsamında değerlendirilecek meselelerdir. Anlayabildiniz mi? Onun için diyoruz çok fazla çeşitleri var. Hal böyle olunca günümüzde kullanılan birçok teknolojiler, insanlara zarar verecek şekilde kullanılan teknolojilerin her birisinde ne yapabiliriz? Sihir kategorilerinde değerlendirebiliriz. Nitekim zihin kontrolleri, algı yöntemleri gibi yöntemler bile aslında nedir? Sihirdir. Sihir kategorilerinde değerlendireceğimiz şeylerdir. Nitekim sohbetlerde de bu tarz yönlerinden geçmişte çok bahsettim. Kısa kesiyorum.
Göz değmesi haktır. Yani inkar edilmez, vardır anlamında da malum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi vardır. Felak ve Nas gibi özellikle Kur'an-ı Kerim'in en son sureleri gençler, nazarın, hasedin, efendim sihir ve büyü gibi kavramların varlığının olduğunu ifade eden kapsayıcı nedir? Surelerdir. Ondan dolayı bunlar yoktur denmez. Bunlar vardır. Ama sihir, büyüyü Allah-u Teala men etmiştir. Bunlarla özellikle ilgilenilmez. Efendim, bunlardan sığınmak için de Allah-u Teala bakın Felak, Nas gibi ne yapmış? Sureler indirmiş. Bu tarz şeylerden de Allah'a sığınmamızı ne yapmış Allah-u Teala? Tavsiye etmiş. Onun için dikkat edeceğiz. Sihir meselesi Kur'an-ı Kerim'deki en geniş kavramlardan birisi yani. Kavram kavram çeşitlerinden, yöntemlerinden, tarihi süreçteki gelişimlerinden, hangi milletler hangi yöntemleri kullanmışından bir girersek ben size aylarca anlatırım. Çok geniş bir mevzu çünkü. Çingene büyülerinden tutun, bakla fallarına, taş fallarına kadar, remillere kadar bir sürü mevzuları işin içerisine giriyor. Hepsi bu konunun altında. İşlenecek meselelerdir yani.